doksan sekiz doksan dokuz sezonun en gollü karşılaşmalarından biriyle karşınızdayız. Lider Beşiktaş'ın bir puan ardındaki Galatasaray, ligin on ikinci haftasında beş puan gerisinde üçüncü sırada yer alan Trabzonspor'u konuk ediyor. Sarı Kırmızılar Şampiyonlar Ligi'ndeki zorlu maratondan dolayı ligde beklenmedik puan kayıpları yaşasa da sonuç maçını kazanarak sahaya çıkıyor. Bordo Mavililer ise son beş maçında dört galibiyet alarak istim üstünde olduğunu gösteriyor. Fatih Terim'in Galatasaray'ı ideal kadrosuyla sahadaki yerini alırken Gordon Milne'in Trabzonspor'uysa sezon başı İngiltere'den transfer ettikleri Kevin Campbell'a çok güveniyor. Vakit kaybetmeden on beş Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz gününe götürelim sizleri. Ali Sami Yen Stadı'ndaki dev randevuya.
Galatasaray'ın çizdiği performans bu maçı kazanacak güçlü olduğunu gösteriyor. İnşallah kazanacağız.
Gordon Milne'in belirli e, düzeni içinde oynayacak. Hacı ile Büyük Hakan'ı kitleyip e, kontrataklarla gole gitmeye çalışacak.
Fenerbahçe Galatasaray basketbol maçından galibiyetle geldik. İnşallah galibiyet serisini Trabzon maçıyla sürdürmek istiyoruz.
Dostça bir maç olmasını istiyorum. Ee, spor her şeyden önce dostça bir mücadeledir. Bir savaş değildir. Ee, iyi oynayanın kazanmasını istiyorum gönülden.
İyisin.
Karşılaşma başlıyor. Sportmence bir maç olmasını diliyoruz. Fatih Terim görüntüye geliyor. Trabzonspor hata. Campbell. Bas Campbell'dan. Vogrinet. Campbell kaçtı. Sol kanada Ünal karşı karşıya. Ünal vurdu kaleci Taffarel. Campbell ve gol! Ve gol ve gol! Campbell'ın golü. Campbell'ın golü ve Trabzonspor bir sıfır önde. Ali Sami Yen'de gol Trabzonspor'dan geliyor. altıncı dakika. İngiliz Campbell topu ağlara gönderiyor. Büyük sevinç Trabzonspor'da. İşte gol. Campbell boş alan yaratıyor yaptığı deparla. O boş alana Ünal geliyor. Ünal ceza sahasına girerken vuruyor Taffarel. İkinci pozisyon Campbell ve gol. Değişik açılardan izliyoruz golü. Campbell. Hacı. Arif. Arif. Ceza sahasına doğru. Kafa Miloševski korner. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Korneri kullanacak Galatasaray. Hacı. Ceza sahasına. Bir kafa. Fatih indirdi. Miloševski. Galatasaray yedek kulübesi. Hacı. Okan. Ünal. Hacı. Hacı. Oyun devam ediyor. Okan ceza sahası. Okan gol pozisyonu Miloševski. İkinci pozisyon. Top ağlarda mı diye yardımcı hakeme baktım. Hayır. Oyun devam ediyor mu? Trabzonsporlular hakeme döndüler. Oyun devam ediyor. Galatasaraylılar ve maçın hakemi yardımcı hakeme gidiyor. Hakem ortaya yöneliyor.
Maçın hakemi Serdar Tatlı. İlginç bir pozisyon değerli seyirciler. Ali Sami Yen'de. İşte bu açı değerli seyirciler. Galatasaraylıların sevinci var ve pozisyonu izliyoruz biz de. Okan ikinci pozisyon. O gün koşuyor. Maçın hakeminin yorumu. Topun tamamının çizgiyi geçtiği yolunda. Abdullah. Trabzonspor hata. Vugrinec. Vugrinec çok süratli. Vugrinec ceza sahası. Vugrinec yerden vurdu, dışarı attı. Vugrinec dışarı attı. Temposu çok yüksek bir maç. İşte pozisyon. Vugrinec geriden geldi. Topla süratliydi. İşte pozisyon değerli seyirciler tekrar. Görüntüye geliyor. Yine Trabzonspor'un hata. Campbell karşı karşıya. Campbell vurdu ve dışarı attı. Campbell. İşte Campbell. Campbell'ın vuruşu ve dışarı gidiyor. Vugrinec. Hacı. Hacı. Hakan ve Arif ikisi hareketli. Hacı önünü boşalttı. Hacı kaleye vurdu Miloševski. Korner. Kornere gidiyor top. Vuruşu yapan Hacı. Miloševski uzandı ve korner. Vugrinec geldi. Vugrinec aldı. Sağ kanat Vugrinec. Ortada Campbell ve Selahattin. Vugrinec süratli. Vugrinec, Campbell. Gol pozisyonu. Campbell kale boş ve gol. Campbell. Campbell show Ali Sami Yen'de değerli seyirciler. Gol Campbell. otuz birinci dakika Campbell. Trabzonspor iki bir önde Campbell. Vugrinec golleri yaratan oyuncu. Campbell önce kontrol. Rahatlıyor pozisyonda ve golünü atıyor. İşte Vugrinec. Selahattin ve Campbell. Campbell bekledi. Topu aldı. Rakibinden sıyrıldı. Golünü attı iki bir. Kronometreler otuz birinci dakikayı gösteriyordu. Sağ kanattan Vugrinec. Campbell bomboş kaldı. İşte Campbell ve Campbell. Hacı ceza sahasına. Kafa ve gol! Bülent'in golü! Bülent'in golü! Galatasaray iki, Trabzonspor iki. Son anda kırk beşinci dakika değerli seyirciler. Bülent'in golü. Durum iki iki oluyor Ali Sami Yen'de.
Fatih Terim görüntüde. Bülent'in golü. Abdullah. Okan. Popescu, Abdullah. Hakem oyunu durduruyor. Popescu ayağa kalktı. İşte pozisyon. En direkt serbest vuruş kullandı Trabzonspor. Vuruş yerden Taffarel. Vugrinec vurdu Taffarel. Korner. Ceza sahasına Taffarel. Abdullah topun gelişi out. Tekrar seyrediyoruz. Hacı. Hacı. Kaleye vurdu Miloševski. Hacı'nın şutu. Tugay. Kaptırılan top. Campbell topu aldı. Ünal yanında. Campbell döndü. Campbell'ın pası. Selahattin gol pozisyonunda. Selahattin üçüncü gol. Selahattin'in golü. Selahattin attı değerli seyirciler. Selahattin'in golü. Büyük sevinç Trabzonspor'da. altmış altıncı dakika. Trabzonspor üç iki öne geçti. Campbell, iki gol atan Campbell üçüncü golü yarattı. Selahattin topu ağlara gönderdi. üç iki önde Trabzonspor. Gol Selahattin. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa dışarı gidiyor top. Popescu. Emre. Hacı. Yerden ceza sahası Miloševski. Okan ve Miloševski.
Hacı ceza sahasına bir kafa. İkinci pozisyon atak sürüyor Popescu. Hakan Şükür. Oyun devam ediyor. Galatasaraylılar hakeme bakıyor. Galatasaraylıların hakeme baktığı pozisyon. Pozisyon ekranda. O gün Campbell yükseldi. Campbell. Vogrinet. Pas sol kanada. Yine gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Orhan golünü atıyor. Orhan'ın golü. Orhan'ın golü. Oyuna girdi ve golünü attı. Trabzonspor dört iki önde. Orhan oyuna girdi. Topla buluştu ve golünü attı değerli seyirciler. Trabzonspor dört iki önde. dört iki önde Trabzonspor İstanbul'da. Golün dakikası seksen altı. Emre. Gordon Milne görüntüye geliyor. Okan. Recep vurdu kafayı. Arif geriye döndü. Popescu. Sol kanada. Hacı. Ceza sahasına. Burak döndü. Burak vurdu. Miloševski uzandı. Korner. Korneri kullanacak Galatasaray. Miloševski görüntüye geliyor. Trabzonspor dört iki önde. Ceza sahasına Suat. Burak dokundu ve gol oldu. Burak'ın golü. dört üç oldu değerli seyirciler. Tam anlamıyla bir gol yağmuru Ali Sami Yen'de. Şu ana kadar yedi gol. Burak'ın golü. Galatasaray dört üçe getiriyor durumu. seksen sekizinci dakika. seksen sekiz dakikaya sığan yedi gol. iki dakikalık bir süre. Ve oyun başladı. İşte Burak. Değişik açılardan Galatasaray'ın üçüncü golü. Burak'ın golü.
Hakan Şükür. Suat. Abdullah geldi. Abdullah aldı. Trabzonspor'un atağı başladı. beşe üç yakaladı Trabzonspor. Abdullah. Campbell yanında. Sol kanada bıraktı topu. Orhan aldı. Savunma dengesini kurmak istiyor. Ünal. Ünal'ın pası. Campbell döndü. Campbell. Kaleci Taffarel. Campbell, Campbell, Campbell. Campbell. Hat-trick yapıyor Campbell. Ali Sami Yen'de bir gol daha. Beşinci gol Trabzonspor'dan. Campbell. Son yılların ilginç maçı. Trabzonspor beş üç önde. Gol Campbell. seksen dokuzuncu dakika Campbell.
Trabzonspor'un golü Campbell.
Galatasaray oyuna başladı. Burak geldi. Recep karşıladı. Hacı. Ceza sahasına. Gol pozisyonu yine. Emre'nin vuruşu savunmadan geri geldi. Bütün hatlarıyla yükleniyor Galatasaray. Trabzonspor topu kapabilir. Sağ kanada kaptılar Trabzonsporlular. Ünal aldı. üçe bir yakaladı Trabzonspor. Sol kanada Orhan'a. Sağda Vugrinec var. Vugrinec'ten önce Suat geldi araya. Çok süratli kontra atağa kalkıyor Trabzonspor. İşte Campbell. Gecenin yıldızı Campbell değerli seyirciler. Vugrinec. Kale vuruşunu kullanacak Galatasaray. Son yılların ilginç maçlarından biri İstanbul Ali Sami Yen'de yaşanıyor. İşte Campbell ve Campbell beşinci gol. Hakem düdüğünü çalıyor ve Trabzonspor Galatasaray'ı beş üç yeniyor.
Selahattin, neler söyleyeceksin?
Çok mutluyuz. Bileğimiz hakkında kazandık. Sevinçliyiz.
Tebrikler, tebrikler.
Mükemmel bir sonuç elde ettiniz Galatasaray karşısında. Herkes bu kadar gole dönük oynayacağınızı beklemiyordu. Çok iyi hazırlandınız herhalde.
Nasıl oynadığımıza gelince kapanıp kontra yapacaktık. Bunda çok başarılı olduk. Bir de Galatasaray dörtlü savunma oynadığı zaman aralarına atılan toplarda çok boşluk veriyor, fire veriyor. Bugün bunu biz çok iyi değerlendirdik. Haddimizi bilerek oynadık. Sonuçta biz galip geleceğimize inanıyorduk ama bu kadar farklı beklemiyorduk tabii ki. Ama lig yarışı daha heyecanlı bir hale geldi. Ben yine iyi mücadele eden iki, her iki takımı kutluyorum.
Bir şey daha sormak istiyorum hemen. Gordon Milne, Trabzonspor'un kondisyonunda bir yükselme var mı? Söz konusu.
Görüldü. Bu müthiş şekilde görüldü bence.
Görüldü değil mi? Artık şampiyonluk adaylarından biri de ağırlığını koydu herhalde Trabzonspor İstanbul'da.
Zaten adaydık. Kurulduğundan beri adayız. Ama bu sene daha emin adımlarla geliyoruz.
Peki, tebrik ediyorum.
Ben
Evet kaptan Ogün, sen ne diyeceksin maçla ilgili?
Öncelikle iki takımı kutluyorum. Çok güzel bir mücadele ortaya koydular. Tabii biz galip geldiğimiz için çok daha sevinçliyiz. Burada bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Çok çok iyi oynadılar. Her hattımızda çok iyiydik. Yediğimiz şanssız goller vardı ama ona rağmen her iki takıma yine de kutluyorum.
Hocanız maça çıkarken ne dedi? Galatasaray karşısında nasıl oynamamız, oynamanız gerektiğini söyledi.
Ha, biraz önce Afsan'ın dediği gibi yani kontratağa dayalı oynadık. Ve onlar da bu tuzağa düştü. Bana göre tuz düştüler. Çünkü e, çok açık verdiler. Anormal derecede bir açık verdiler.
Evet.
Onu da şey yaptık, değerlendirdik. Çok çok iyi değerlendirdik ve derbiye yakışan bir skor bana göre.
Peki, tebrik ediyorum. Evet, Ünal geliyor. Evet kaptan, ne diyorsun maç için?
Öncelikle her iki takımı da tebrik ediyorum. Gerçekten spor adına, futbol adına centilmence bir müsabaka oldu ve çok iyi bir maç izlettik. Hem televizyon başında olanlara hem statta olanlara. Biz burada kazandık, mutlu dönüyoruz. İnşallah Galatasaray'da oynayacağı Şampiyonlar Ligi'nde bizleri gururlandıracak. Ülkemizi sevince boğacak alacağız sonuçta.
Yani Galatasaray'da başarılar diliyorsun.
Sonsuz başarılar.
Ünal gerçekten çok iyi bir futbolcu. Bugün kazanmamız için gereken her şeyi yaptı. Çok mutluyuz.
Galip geldiğimiz için sevinçliyiz.
Kazandık, mutluyuz. Söyle de fazla bir şey yok. Çok mutluyuz.
Neler söyleyeceksiniz? Galip geldiniz.
Ya sev, sevincimizi bunaltıyorlar.
Zor da olsa.
Bizim soyunma odamıza biz Ali Sami Yen'in görevlisinden izin alacakmışız. Bu nerede var kardeşim ya? Böyle bir şey var mı ya? Neymiş, biz kameraman giremezmiş. Niyeymiş? Müdürden izin alacakmışız. Vay be, işe bak ya. Eski köylere yeni adet getiriyorlar.
üç puan kaybettik. E, telafisi olmayacak bir mağlubiyet değil. Önümüzdeki maçlara bakacağız tabii.
Şöyle biraz geriye gitsene.
Trabzon'u kutlamak istiyorum galibiyetlerden dolayı. E, telafisi olmayan bir e, mağlubiyet değil, uzun bir maraton. Bir, bir yenilgi aldık, onu telafi edeceğiz önümüzdeki haftalarda.
We're happy that we won.
Ee, biz galip gelmiş olmaktan mutluyuz.
But it's, it's three points and uh, we go on to the next game.
Ee, üç puan aldık. Şimdi bir dahaki maça yöneliyoruz.
Campbell faktörü çok önemli rol oynadı. Campbell gerçekten büyük bir futbolcu olduğunu bugün attır, attırdığı goller, attığı üç golle kanıtladı.
Ben bir tek şeye üzülüyorum, onu da ifade ettim yani yazımın, e, konuşmamın özü o. Hiç olmazsa biz klasiği aşıp istikrarı sağladığımıza inanıyordum ama endişelerim var orada.
Çok büyük mutluluk yaşıyoruz. İşte görüyorsunuz Trabzonspor bu.
Bu bir uzun maraton. Yani her şey olabilir. Oynayanı, kazananı alkışlamaktan başka yapacak bir şey yok.